Bahar.
Buyurun şefim.
Ne oldu biz yokken evde? Ne oldu Bahar, söylesene.
Evet, nasıl desem bilmiyorum ama... E, Nur Hanım'la Mali Bey depodalar.
Depo mu? Niye? Nasıl?
Mali Bey'i bir görseniz iyi olur.
Çıldırtma Bahar, söyle ne oldu?
E, kolu çıkmış.
Kolu mu çıkmış?
Hı hı.
Nasıl?
Ben sadece bu kadarını biliyorum.
Depoda mı?
Hı hı. Aşağıda.
Nur Allah'ını seversen bak ya, gel şunu aç. Ya benim açmama yardım et. Izdırabım var kızım, uyumak istiyorum. Ne olur ya.
Ben yatmayacağım ya. Ben burada duramam yani, anlasana. Bugün buna okey olursak yarın bize ne yaparlar? Oo he he. Hoş geldiniz ya. Biz de sizi bekliyorduk. İyi eğlendiniz mi bari?
Kim yaptı bunu?
Tufan ayısı yaptı tabii. Tımarhaneye kapatılması gereken bir kişilik.
Bunlar ne peki?
Bunlar da bizim gibi böcek muamelesi gören insanların uyuması adına verilen bir iki kumaş herhalde. Ben de bilmiyorum. Böyle bir şey var mı ya? Zaten sen çaktırdın bu prangaları ayağımıza. Biliyorum yani. Tufan'a söyledin, sen yaptırdın. O adam böyle bir şeyi akıl bile edemez ki. Ben artık dayanamıyorum kızım. Uçtu beynim yerinden ya. Bu insan haklarına aykırı bir ortam.
Ya yeter ya. Ne uzattın be? Konuşacağım Tufan Bey'le, tamam.
Konuş. Ben burada kalamam yani. Eğer ben burada kalacaksam, bu gece burada geçecekse, şu çarşaf benim tenime değecekse, bu adamın kolu iyileşmeyecekse kıyamet kopar, bak net söyleyeyim.
Tamam Nur. Tamam, konuşacağım dedim.
Babaanne halam nerede ya?
Ee, halan odasında çocuğum.
Tufan Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii olur. Söyle işte hayatım.
Yalnız konuşalım ya.
Yok bir şey oğlum, önemli değil. Bu evde ne oluyor ya? Benden niye sürekli bir şeyler saklıyorsunuz siz? Ha dede, bak anlıyorum.
Oğlum haklısın tamam yani. Ben yalan söylersem de ilk sen anlarsın. Biliyorum, onun için söylüyorum. Şimdi sorun, sorun Nur'la Mali. Baban da rahatsız bu durumda.
Evet.
Ee, Nur bizi evden attı ya. Sağ olsun annenin de dilinin kemiği yok. Öyle ileri geri konuşunca işte geriliyor ortalık biraz. Ama sen merak etme, şey yapar. Yeni düzene herkes alışır kısa bir zaman sonra.
Tabii tabii.
Ben ama söyledim değil mi size?
Alışırız.
Nur'la Mali burada kalmasın dedim. Benim yüzümden sizin de huzurunuz kaçtı.
Ama yok be çocuğum ya.
İnanılmaz ya.
Yok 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 öyle bir şey. Yok. Oh.
Yani Tufan Bey, bu yaptığınız yanlış. Beni biliyorsunuz, doğruya doğru yanlışa yanlış derim. Öfkenizi anlıyorum, çok iyi anlıyorum ama adamın kolunu kırmak nedir? Bir de o aşağıda depoda kalmaları yani olacak iş değil. Bir doktora gitmesi lazım, bir de öyle depoda falan kalmasınlar yani ne bileyim. Çok fazla.
Sen Nur'la Mali'yi mi bana savunuyorsun Leyla?
Hayır tabii ki de benim derdim Civan ama bu yaptığınız da doğru değil.
Az bile yaptın. Hak ettiler.
Yani Tufan Bey, evet.
Ne oluyor ya? Hı?
Yok bir şey oğlum, yok bir şey.
Var var bir şey var baba. Bu evde benden bir şey saklanıyor. Bakın eğer mesele Nur'la Mali ise eğer defolsunlar gitsinler ne olur ya. Baştan beri aynı şeyi söylüyorum, dilimde tüy bitti. Ya artık istemiyorum ben hiçbir şey diyorum ya. Niye anlamıyorsunuz? Çocuk mu var sizin karşınızda Allah aşkına?
Aşkım hayır, önemli bir şey değil böyle.
Oğlum ben bu ikisini depoya attım, burada yatacaksınız dedim. Leyla da vicdan yapmış, bu kadar fazla değil mi diyor.
Yok. Az bile. Bence iyi yapmışsın baba.
Bu kadar.
Yok belli ki benim lafım para etmiyor yani, anladın mı? Ben burada kalacağım, buraya razı olacağım zannediyorlar. Telefonun nerede senin?
Bunu açarsan veririm.
Ya Mali sen sapıttın mı ya şu anda sen? Versene telefonu.
Paltoda.
Yeter ya.
Efendim Mehmet Ali.
Benim Nur.
Ne var Nur?
Beni iyi dinle. Tufan her şeyi öğrendi. Mali'yi beni biliyor yani. Civan'ın babası Mali olduğunu da biliyor. Köşkte esiriz Neco.
Ne diyorsun lan sen?
Kolunu da kırdı oğlum bu arada. Onu da söyleyeyim sana. Bilmiyorum sen de hani bir şey yaratıyor mu bu baba olarak en azından. Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Neymiş?
Bizi bu durumdan sen kurtaracaksın Neco.
Ulan sizi Feriştah'a gelse kurtaramaz be.
Ama işin ucunda bir milyon kazanmak var bak, onu söyleyeyim.
Hadi lan oradan. Sen çulsuzsun en az benim kadar. O günler geride kaldı kızım.
Ben vermeyeceğim zaten. Leyla verecek senin paranı.
Nasıl olacak lan o iş?
Sabah şimdi köşke geleceksin. Benim söylediklerimi harfiyen yapacaksın.
De bakalım.
Çok güzel bir parti olsun istiyorum. Yani böyle çok mutlu olsun, çok eğlensin. Yıllar geçse de hatırlasın, hep böyle anlatsın istiyorum.
Ben de aşkım. Tek istediğim şey bu hatta. Çocuk aramızda resmen helak oldu ya. Yani çocukluğunu yaşatmadık diye çok üzülüyorum.
Hayır ya, öyle söyleme. İpek'in etrafında onu çok seven insanlar var. İpek yalnız bir çocuk değil. Ee,
Bir şey söyleyeceksin, söyle. Ne geliyor?
İpek'in doğum günü ya. Yani onun partisi.
Hı hı.
Nur'un da olması lazım.
Hayır.
Evet.
Hayır sevgilim.
Evet Civan.
Olmaz, mümkün değil.
Ya İpek'in annesi. Ne yapalım? İpek'in doğum günü.
Sen mi söylüyorsun bunu? Bunu kendine niye yapıyorsun ya sen?
Benim için hiç kolay değil Civan.
Biliyorum, o yüzden sordum.
Evet ama İpek'in mutluluğu daha önemli. Annesinin yanında ister. En iyi sen bilirsin. Değil mi? Bir çocuk için çok önemli.
Haklısın zaten.
<laughs> E, ama Tufan'a nasıl söyleyeceğim onu bilmiyorum işte.
Bana şey mi diyorsun yani şu an?
Ne?
Civan. Tufan'ı hallet.
Aa, hiç öyle bir şey söylemedim.
Dedin dedin öyle söyledin sen.
O zaman hallet. <laughs>
Konuşurum ben.
Teşekkür ederim. Aşkım. Sevgilim hadi uyan. Uykucu. Nasıl uyudun? Civan çok terlemişsin. Civan.
Açma, üşüyorum aşkım.
Civan bu ne hal? Çok terlemişsin. Kalk.
Aşkım açma, üşüyorum.
Kalk kalk. Hayır hayır üstünü değiştirelim. Kalk.
Bir şeyim yok, iyiyim sevgilim.
Ya ne demek iyisin? Ter içindesin. Bu kadar olmuyordu.
Ya tamam, panik yapma.
Lütfen kalkar mısın? Kalk hadi.
İlaçlarımı alırım şimdi, geçer.
Civan ne olur kalk. Kalk sevgilim kalk üstünü değiştirelim.
Sevgilim iyiyim, ne olur panik olma ya.
Kalk. Kalk ne olur ne olur dur.
Ah. Of, çok üşüyorum.
Üşürsün tabii. Bir duş falan mı alsaydın ha?
Of. Yok, gerek yok duşa ya. Geçer şimdi.
Hastaneye gidelim zaten evet.
Hayır aşkım, ne yaptın ya?
Yok yok hastaneye gidelim Civan.
Geçer şimdi. Hayır hayır, sadece üşüyorum.
Çok terlemişsin, ateşin var, çok ateşin var.
on beş dakika. on beş dakika sevgilim, on beş dakika.
Yanıyorsun.
Aşkım yapma, üşüyorum çok fena. on beş dakika sonra konuşalım. Kendime geleceğim, iyiyim diyorum ya.
Kıyamam sana ben.
Asma yüzünü bebeğim. İyiyim vallahi, bir şeyim yok.
Şimdi Selman Bey, Tufan Bey, yani lafı uzatmayayım. Siz Mehmet Ali ile Nur'un malum sırrını öğrenmişsiniz ya. İşte ben de onun için buraya geldim.
Bak eğer affedin falan diyeceksen.
Yo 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 Tufan Bey, öyle bir şey der miyim? Tam tersi. Ben senin yerine olsaydım çeker vururdum. Gerçi sen çekmişsin ama vuramamışsın. Tabii biz farklı insanlarız tabii. Siz tabii düşünüyorsunuz hani ben vurursam el alem ne der diye, değil mi? Rezil oluruz diye düşünmüşsünüzdür. İşte ben tam da bunun için geldim. Bunu söylemek için. Mehmet Ali ile Nur'u rahat bırakın.
Ne diyorsun sen Necmettin Bey? Bir öyle konuşuyorsun, bir böyle konuşuyorsun. Biz seni tam anlayamadık.
Şöyle Selman Bey, Mehmet Ali ile Nur'u rahat bırakacaksınız. Eğer onları rahat bırakmazsanız ben de sizi rahat bırakmam. E malum siz itibarlı büyük bir ailesiniz. Eğer bu sırrı öğrenirse cümle alem insan içine çıkamazsınız.
Lan sen şantaj mı yapıyorsun bize?
Oğlum dur.
Tufan Bey bir sakin, bir sakin. Şantaj mantaj değil, bu sadece küçük bir ikaz. Şimdi ben buradan çıkıp gideceğim. on dakika sonra da telefon edeceğim. Eğer durumda bir değişiklik yoksa akşama kalmaz bu rezilliği cümle alem öğrenecek. Yaparım bunu bilirsiniz.
Ulan bana bak.
Oğlum dur. Baba dur.
Aa, aa.
Bir dakika dur. Bir saniye. Dur bir. Çekil.
Eğer cümle alem öğrenirse bu rezilliği, ha Selman Bey, Civan da öğrenir. Cino yani. Böyle bir duruma düşmek ister misiniz Selman Bey? Ha? Cino'nun öğrenmesini ister misiniz?
Tamam. Bu rezilliği kimse duymayacak. O ikisi de buradan defolup gidecek. Baba şimdi dur.
Orası beni ilgilendirmez. Ben diyeceğimi dedim, alacağımı aldım. Hadi bana hayırlı günler.
Bana bak. Oğlum dur. Baba. Oğlum dur.
Ben yolu biliyorum Tufan Bey. Siz zahmet etmeyin. on dakika sonra arayacağım. Unutmayın. Eğer prangaları çözülmemiş olursa Mehmet Ali'nin, cümle alem her türlü rezilliği öğrenecek. Ha bu arada Nur sizin gelininiz olduğu kadar benim de gelinim malum. Onun da prangalarını çözüvereceksiniz artık bir zahmet. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Oğlum dur, dur.
Sakin.
Baba ne diyor? Ne tür bir pisliğe bulaştık biz ya.
Neco? Ne işin var senin burada?
Ufak bir tatsızlık varmış. Bir büyük olarak aile büyükleriyle konuşmaya geldim.
Ne diyorsun be? Doğru düzgün anlat.
Panik yapacak bir şey yok Boncuk. Hallettim ben meseleyi. Şimdi de kimseye görünmeden ikiliyorum buradan.
Ne meselesi Neco? Kimle ne konuştun?
Öğrenirsin yakında. Ha, bu arada bana bir milyon lira borcun var.
Ne bir milyonu Neco? Ne diyorsun? Gel konuşalım.
Onu da Nur söyleyecek artık.
Olmaz baba. Olmaz baba, asla olmaz. Biz neyiz ya? Birileri sanki benim sabrımı test ediyor. Bak baba, vallahi zorla katil olacağım.
Yeter! Yeter oğlum! Oğlum çok seçeneğimizin var sanıyorsun. İki tane seçenek var. Ya rezil olacağız ya da bu işten kurtulacağız.
Baba.
Oğlum! Ben bayılıyor muyum sanıyorsun? Ben ikisini de kafasına sıkmak istemiyor muyum sanıyorsun?
Gel.
Gel kızım gel. Geç. Sen bu Neco'yu biliyorsundur işte.
Evet evet biliyorum.
Geldi bizi tehdit etti. Mali Özoğlu'ymuş.
Nasıl, ne diye tehdit etti?
İşte Mali ile Nur'un üzerindeki tecridi kaldırın diyor bize. Kızım git aşağı sen. İkisini de ayağındaki prangaları çıkar yukarı getirin. Ama ne Civan ne de Ferda duymasın.
Yok, yok tamam.
Yoksa yemin ediyorum ben elimi kana bulayacağım ve ben katil olacağım.
Hayır Selman Bey tamam. Sakin olun, ben hallediyorum.
Bak kahretsin. Oğlum.
Nur kalk. Nur. Uyan kalk.
Ne oluyor be?
Kalk hadi kalk. Bitti esaretiniz, kurtuldunuz. Uzat ayağını. Uzat. Neco ile çevirdiğiniz dolaplar tutmuş. Tufanları şantajla susturmuş olabilirsiniz ama ikiniz de ayağınızı denk alacaksınız. Civan'a, Ferda'ya bir şey çaktırmak yok. Duyuyor musun beni? İpek'e de.
Sen merak etme Leyla'cığım. O yıldızlardan ben ayrıca intikam alacağım zaten.
Neco bir milyon falan dedi. Ne o?
Hmm. Mali'nin parasından Neco'ya vereceksin Leyla'cığım.
Hadi ya. Hadi ya, ben neyin derdindeyim, siz neyin derdindesiniz? Şaka gibi.
Ah. Anacığım.
Tamam mı?
Tamam eyvallah.
İyi.
Şimdi eğlenceyi seyret.
Nur bak Allah'ını peygamberini seviyorsan çıkarma tamam mı? Ben dün nerede duruyorsam aynı yerde duruyorum kızım. Civan için buradayız. Civan iyileştikten sonra buradan olup gideceğiz.
Ha, öyle. Öyle.
Yaratık ya. Vallahi billahi.
İyi ki doğdun İpek, iyi ki doğdun İpek, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. <laughs> Oh.
Sen de iyi ki doğdun canım abim.
Canım benim.
İpek! Ya aşk olsun.
Ne haber? İlk ben kutladım.
Niye beni beklemedin? Aşkım iyi ki doğdun. Güzel İpek'im benim. İyi ki.
İyi ki siz de benim ablam ve abim olmuşsunuz.
İyi ki. Aşkım.
Abi. Abi.
Otur.
Abi iyi misin?
Civan.
Abi.
İyi misin?
Abi.
İyi.
Su getireyim mi sana?
Abi.
İyiyim, iyiyim. İyiyim İpek böceğim, bir şey yok herhalde, bir şey kaçtı ya boğazıma.
Olabilir evet, evet.
Hmm.
Nasıl olsun pastan? Neyli pasta istersin ha?
Sen mi yapacaksın?
Ben yapacağım tabii. Bu zevki başkasına bırakır mıyım? Hatta beraber yapalım istersen.
Ben de olacağım. Üçümüz birlikte yaparız hatta.
<laughs> Ya yaşasın ya.
Olur, yapalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi. Üst değiştirmek mi? Ben çıkıyorum o zaman yavaştan.
Günaydın canımlar, nasılsınız? Abi ne oluyor?
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok Ferda, merak etme. Abin dün bana küçük bir cezacık verdi. Hadi bana verdin. Otursana Mali. Mali'ye niye ceza veriyorsun onu anlamadım. Kuzenim diye mi yani? Çileğe bak.
Hey, niye elini alıyorsun? Çöplük mü burası? Edebi adabı unuttuysan ben sana hatırlatırım Nur.
Günaydın anneciğim. Günaydın babacığım. Günaydın. Ah benim güzel oğluşum gelmiş. Gelinim nerede?
Gel oğlum gel. Korkma. Kabus görmüyorsun. Heh.
Ya dede bırak ya.
Oğlum komiklik olsun diye söylemedim zaten. Vallahi bak her şey çok gerçek şu an.
Evet, çok gerçek. Hiç negatif düşüneceğin bir şey yok yani. Negatif diye bir şey yok.
Omletleri biz yaptık.
Aa, güzel kızım, mutlu yaşların olsun. Gömleğini kim yaptı? Bu güzellik nedir? Mutlu yaşlar sana. Bir tanecik kızım benim. Güzel kızım.
Aa, anne doğum günümü hatırladın. Geçen sene unutmuştun.
Geçen sene sana şaka yapmıştım. Bu sene hiç şakam yok. Hatta merak ediyorum. Parti marti ne yaptınız? Var mı bir plan?
Gel güzel kızım.
Ya sanki böyle bir anı ben daha önce yaşamışım gibi geldi değil mi? Size de öyle geldi mi? Neydi onun adı? Hani bir şey deniyordu ona Hatice.
Kabus dede, kabus.
Hayır o... Neyse.
Kabus, kabus dede.
Evet. O...
D, D ile başlıyor.
Şaka İpek böceğim şaka. Takılıyoruz dedenle öyle.
Şaka kızım şaka.
Bugün öğleden sonra bahçede çok güzel bir parti olabilir.
Ah, İnanmıyorum. Bayılırım ben partilere. Ay ne kadar güzel bir şey Mali. Bütün aile bir arada olacağız ya. Bu çok değerli. Bence. Güzel kızım benim. İnanılmaz.
Tamam onları da şöyle ortaya koy. Hadi bakayım. Var mı başka gelecek bir şey? Ha, tamam.
Bir baktım.
Ay çok güzel oldu. Ne zaman geliyor? Hadi. Bak yazmış vallahi bir teyze.
Hazırsanız doğum günü çocuğu geliyor.
Tamam. Geliyor mu?
Geliyor mu?
Geliyor.
İyi ki doğdun İpek.
İyi ki doğdun İpek. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Güzel kızım benim.
Mutlu yıllar sana.
Oh. Hadi geç.
Abicim iyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Çek çek.
Nice yılların olsun.
Selim benim dileğini tut öyle üfle.
Hep birlikte olalım.
Aa canım benim. Nice yaşlara güzel kızım.
Selim benim.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Civan.
İpek gel abicim.
Abi ne oluyor?
Ay ne oluyor be?
Abi.
Ne oluyor? Kim ihbar etti?
Kim ihbar etti? Hı?
Leyla.
Kim?
Ben ihbar ettim.
Ne?
Hak ettiklerini yaşasınlar.
Ne diyorsun sen?
Ferda sen ne yaptın? Bir, bir saniye.
Zorluk çıkartmayın, görevimizi yapacağız.
Ee, çok haklı.
Çıkartmayın.
Yapamazsınız. Ee, çok özür dilerim.
Hanımefendi gö- zorluk çıkartmayın.
Çok haklısınız. Ama şu an değil, bugün değil.
Nur Yıldız cinayet şüphesiyle.
Bırakır mısınız lütfen?
Mehmet Ali Ertaş cinayete teşebbüs şüphesiyle hakkınızda gözaltı kararı çıkmıştır. Seri bir şekilde alalım arkadaşlar.
Olmaz, bırak.
Götürelim arkadaşlar.
Hayır memur bey, yapamazsınız ne olur. Ne olur bir konuşalım, bir dinleyin.
Zorluk çıkartmayın.
Bugün değil.
Devam edin.
Leyla.
Leyla bir şey yap.
Ya yapamazsınız. Olmaz memur bey, ne olur.
Leyla.
Durun ne olur, durun.
Leyla yardım et.
Yapamazsınız. Tek umudum onlar, hayır. Hayır. Nur. Tek umudum onlar.